Efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Steve Rogers yani Kaptan Amerika'yı göstereceğiz efendim. Kaptan Amerika'nın gördüğünüz gibi tonlarca skill'i var. Kalkan fırlatmak, kalkanla ileriye atılmak, koşması, defansı ve sıçradıktan sonra yere güzel bir darbe indirmesi. Şimdi efendim öncelikle Kaptan Amerika'yı kullandığında ilk geldiğinizde zaten ne yapıyorsunuz? Oyuna başladığınızda direktman bir Soul Shift. Bu her zaman olacak. Hani her zaman kullanacağınız bir özellik olacak ve sınırsız bir şekilde koşabiliyorsunuz. Space'e bastığınız zaman bu. İlk skill bu.
Hostile forces incoming.
Koştuktan sonra yapabiliyorsunuz bunu. Koşmadığınız zaman bunu yapamıyorsunuz. Bunu bir daha tekrar göstereceğim çünkü. Bazen sıkıntı olabilir. Ne yaptım? Sol shift'e bastım. Sıçradım ve sol tıkı indirdim. Sonrasında E skill'i kalkan fırlatıyor. Kaptanın her zaman klasik yeteneğidir bu. Her filmde de gördüğünüz. Ve F ise ileri atılmak.
Stand down.
Arada bir drop yiyorum. Bu hala çözülmedi bende. E skill'i kalkan atmak ve F'si ise dolarsa. Hem de bekleme süresiyle beraber gösteriyorum yani. Çok bekleme süresi var ama çok da iyi bir karakter. F'ye bastım.
Coming through.
Direkt ben vurdum. Şimdi baktığınız zaman pasifi hiçbir şekilde yok.
I'm a soldier. This is war.
Bakın sağ altta gördüğünüz gibi hiçbir pasifi yok. Bunun kendine ait pasifimsi bir şey diyebilirim. Q'ya bastığınızda hem canı artıyor hem hasarı aynı şekilde artıyor.
Take this.
Ve
Stand down.
gücü de orantılı olarak artıyor. Bonus can sağlıyor.
Hostile forces incoming.
Şimdi bu sürenin altında gördüğünüz, imlecin altında gördüğünüz beş saniye siz vurduğunuzda süresi artıyor ve beş saniye boyunca kaptan kalkanını sürekli fırlatıyor.
You're relieved of duty.
Bunun olayı da bu. Şimdi ben küçük bir ayar yapacağım. Ayrıca onu da sizinle beraber yapalım aslında. Bunu performansa alacağım. Video çekerken sıkıntı çekmeyeyim en azından. Çekmem diye düşünüyorum. Güzel.
Take this.
Tamamdır. Şimdi benim burada bir Iron Man'im olacaktı. Nereye gitti o? What? Tamam. <laughs> Şimdi Q skill'ini atsana. At ultini bir.
Maximum pulse!
Evet. Kaptan Amerika. Bu arada sana tutturursan sana tutturursan bunu sen yiyorsun, biliyor musun?
What the fuck?
Scarlet
Bir tuttur bakalım, bir yiyeyim. Nasıl görünecek ona
Can't
yakından yap.
bakalım.
beat battlefield medicine.
Yakından yap gel. Yakından yap da onu. Tam tutturmaya da at bakayım.
Maximum Hostile forces incoming.
Ha, sana tutmuyor. Galiba zemine yakın mı ya? Ya da duvarın arkasına yaparsam mesela, şu duvarda yaparsam mesela, şu duvarda pat- patlama sana denk gelebilir. Duvarın dibindeyken, çünkü klasik her Iron Man'in yaptığı bir şey bu.
Maximum pulse!
Don't make me do this, Tony.
Evet.
<chuckles>
Ve bu arada bütün kalkanı yedi bu arada. dört yüz canı var kalkanın normal şartlarda. Sol altta gördüğünüz gibi. Siz beklediğinizde bunun canı doluyor. Scarlet Witch'i de durdurabiliyor bu arada. Witch olsana be. O da aynı şekilde orta kısımda. Aa, helal. At bakayım ultiyi. Sinir bozucu değil mi? <laughs> Tamamdır.
Evet.
Şimdi bütün skill'leri gördük. Kaptanın ultisini de gördük. Şimdi senin Thor alman lazım. Ben de ben de o sırada alıştırma ayarlarından dost ateşini kapatayım. Şimdi ne demiştik?
Never forget who you're fighting for.
Kaptan Amerika
Hostile forces incoming.
neyle takım oluyor? Thor ve başka kimse. Bu kadar cidden. Sadece Thor'la takım oluyor ve C'ye bastığınızda Thor'un skill'le beraber güçleniyor ve sürekli kalkan fırlatıyor ve kalkanını elektrikle güçlendirmiş oluyor. Başka ekstra bir şey yok. Anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok. Tamamdır. Bir de gelin bakalım maçta Kaptan Amerika ne oldu?
Eee, bir dakika. Sağ tıkına tekrar o kalkanı kapasana.
Ne deneyeceğim? Bunu mu deneyeceğim? Bekle o zaman alıştırmadan.
Kapa bir.
Hayır, o olmuyor. O keşke olsa ya.
Hayır, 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 hayır.
O, o dediğin,
Arkadaşımken, hayır, hayır, arkadaşımken.
Never forget who you're fighting for.
o düşündüğün şey keşke olsa. O filmdeki şey keşke olsa.
Neden, olmuyor mu?
Dene.
I do the absolute best I can every time.
Deneyeceğim.
No watcher, but a warrior.
Sağ tık at ya da işte bu mekanik ama düşünsene bu çok O P bir şey olur yani.
A!
Filmde koskocaman tankı deviriyorlardı bakıldığında.
Evet.
Hadi gidiyorum assemble.
Bence olmalıymış.
<laughs> Assemble yapmaya gidiyorum ben. <laughs> Sen olmasan ne olur. Evet efendim. Bakalım Kaptan Amerika maçta neler yapabilecek.
As long as I am I will raise Mjolnir in defense of what is right.
Yukarıda Hela var bu arada.
We've got our mission. On to the world tree.
Şuraya çıkarım. Bir de buraya çıkarım.
Ocean's king has fallen.
Bir de buraya çıkarım. Hela'yı indirdim.
Beni indirdiler.
Take this!
Oy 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 oy, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü. Bir dakika, hepiniz içeri mi tıkandınız? Bana mı öyle geliyor?
Galiba ben ölmüştüm çünkü bilmiyorum.
<laughs> Galiba benim bilgim yok.
I never stay down.
Şu sağ üst taraftaki internet uyarısı var ya, beni bitiriyor.
Fight the power surge!
Şaka yapıyorsun. Ben zıpladığımı bile hatırlamıyorum. Hassa, hassas klavye. Bir şey diyeyim mi? Biz ilerleyemeyeceğiz gibi. Karşı tarafta
Live to fight another day.
üç tane atakçı var. Biz buna rağmen bu haldeyiz.
Fight the power surge! That's the boost I needed.
Vur şuna, vur şuna. Çok güzel.
Relieved of duty.
Yürü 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 yürü.
We can really let loose here.
Şuna doğru uçabilecek misin?
Take this!
Yık ya şu şeyi. Yemin ediyorum paramparça edeceğim her yere.
Sen Loki mi aldın?
Hayır.
He, burada başka bir Loki var.
Oy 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 oy, ben neyden bu kadar damage yedim? Kaptan Amerika böyle oynamadığından yüzde yüz eminim. Bir gün Kaptan Amerika'yı öğreneceğim ve sıfırdan video çekeceğim.
You think I'm too old for this?
Aa, öldürdüler beni.
Ya bizim takımda sıkıntı yok. Bizim...
Quite the power surge. Too bad. Sorry, soldier. We don't need kings and
Okey, Loki öldü.
Let's dance.
Okey, kontrol noktasına geldik.
To the world tree. That's the boost I needed. Let's dance.
Hayır ya, gene Jeff'e yutulduk.
We don't need kings and shady gods.
Jeff bir de bizim takımdaki Jeff ha. Beni de yutmuş, beni de fırlatıyor.
Bizim takımdakileri de yutabiliyor mu öyle?
Tabi affetmiyor. Jeff takıma hayat etmeksizin yutuyor abi. Nam nam.
How can a thunder god?
<laughs> Gitti.
Benim E kalkan değil galiba.
Evet değil abi.
<chuckles>
Ben bunun videosunu çektim. En yakın arkadaşım bile benim rehberim izlemiyorsa ben ne yapayım yani?
<chuckles> Ne ki acaba? F birden bakayım.
That's the boost I needed.
F bir oku abi o zaman. Read abi read. Madem izlemiyorum videoları. Oku yani. Bunu da ben mi söyleyeyim?
Your god is suffering. Bring on the chaos.
Evet, neymiş öğrendin mi?
Yani.
Arada bir F, F'yi kullan arada bir.
All right. Don't rush in.
Bak E skill ne biliyor musun? İçeride ne kadar düşman varsa o kadar çok o çekiç özelliğini yeniliyor. Yani çekici diyelim hepsini kullandın ya. Alanın içerisinde üç tane adam var. Gittin E skillini attın abi. Alanın içindeki düşman kadar onu yeniliyor. Ha bu sınırsız değil, orası ayrı da.
You seeing stars? That one hurts.
Let's dance.
Grand finale!
Stand down. Let freedom ring.
Kaptan Amerika olarak Hela'yı kanser ettim ve geliyorum.
Moving again!
These come in real handy. Catch.
Hadi be, o kadar az canın kalmıştı ki.
See them?
Kaptan Amerika'yı galiba böyle oynayacağız. Yakaladığını, tuttuğunu yakalayacaksın.
Live to fight another day.
Şu sincap kızı oynayacak olmam var ya, beni çok sinir ediyor biliyor musun?
Not much further. Keep that cart rolling. I am Asgard's might!
Let's save that tree, Tippy Toe.
Justice, like lightning. Take this!
A, öldüm.
I need a medic.
Evet, şu an bir ciddi manada can lazım. Evet. Can verenler sağ olsun. Can alamadım. <laughs>
You think I'm too old for this?
Jeff deniyor en azından.
Maç bittikten sonra ben tava basıp göreceğim Jeff ne kadar iyileştirmiş. Ben o zaman konuşacağım. Goku, Goku'yla.
Get that vehicle moving again!
What's the power surge? Catch! Coming through! You're not thinking straight.
Gru'yu ben öldüremiyorum.
Oğlum Groot ölmüyor dedim ben sana.
That's the boost I needed.
Evet, ölmüyor. Gerçekten ölmüyor.
I never miss!
Burada can var, bunu alalım.
Take this!
Ya uğraşmayacağım bunlarla. Benim amacım aracı itmek ya.
We don't stop until we reach Ezekiel.
Only sixty seconds left.
We're outnumbered. Can't beat battlefield medicine.
Oo, oo, o neydi öyle öyle bir öyle bir hale geldi ki oyun az önce.
Evet, ben anlamadım. <chuckles>
Sende dört bin altmış vardı. Sende oyun drop yiyor mu?
Evet, yiyor.
Sende bile yiyorsa ben daha ne yapayım bu oyunda? Şu an altmış F P S <laughs> oluyorum. O kadar kötü ki ortam. Ah ah. Ultra performans alacağım birazdan ya.
Live to fight another
Abi amacınız aracı itmek arkadaşlar. Araç geri itiliyor şu an. Aracın içinde durun.
Vuruyor, öldürüyorum.
The final ten seconds!
Vallahi öldürdüm.
Aracı ittirmeye başla. Aracı ittir, aracı ittir.
İtiyorum, itiyorum.
İttir, ittir. Aracı itil.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
You're never alone.
Yukarıda, yukarıda.
Arkada bir de.
İttir, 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 ittir. Hele buraya, hele buraya. İttirmeye devam et.
Önde, önde.
Assemble ulan, assemble ulan, assemble ulan, assemble. Öl ulan, öl artık. <laughs> Öl artık.
Öl lan, öl lan.
<laughs>
You're never alone.
Bu nasıl büyük bir işkencedir Allah'ım.
We don't stop until we reach Yggdrasil.
Hayatımdaki en büyük işkenceyi yaşıyorum şu an, biliyor musun? Abicim içeride durun, içeride, içeride. Aracı ittirmeniz lazım.
That's the boost I needed.
Arkadaşlar içeride durur musunuz? Ha, ha, çok güzel.
Vehicle reached the checkpoint.
Şimdi kalkan açabilirim bunun için.
A spider's no match for a squirrel.
Evet. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Hepinizi bu saatten sonra bekleyemem.
They got the drop on you.
Anam. Groot var, Groot var, Groot var.
Good thinking, Thor. Stand down.
İşte bu. İşte bu. İşte bu gerçek Kaptan Amerika'nın, işte gerçek Amerika kalçası. Filmde kim diyordu? Ant-Man mi diyordu bunu? Aynen. İşte gerçek Amerikan poposu. <laughs> Ama ben yandan gideceğim.
I still ruled you.
That's it! Don't let anything stand in your way.
These come in real handy.
Boş ver, gel gel, boş ver, boş ver, boş ver. <laughs> Öldü oğlum.
Hayır, beni yakaladılar çok.
Öldün.
Ha, geri doğdum Loki sayesinde mi?
Hela sayesinde, Loki değil.
Bilmiyorum ama.
Only sixty seconds left.
Coming through. Render me assistance. I need a medic.
Abi healer? Goku sen ne yapıyorsun orada?
Healer öldü abi.
Hayır ölmemişti. Goku orada oturuyordu abi, gördüm.
A, beni be ben öldüm.
Ben Goku'yu hep görüyorum abi. Goku hep oturuyor.
otuz saniye itsek kazandık.
İttirmiyorlar ama işte. Bana heal, ben heal almadığım sürece sana nasıl ittireyim onu? Ya benim de bir sınırım var oğlum yani. Ben zeminde yürüyen bir insanım. Yani millet üstüme de çekemem. Doctor Strange oynamıyorum. Strange oynasam neyse kazanırız derdim.
Overtime'a getirdim. Hadi.
Oğlum ittirmeleri lazım. Şu an kimse içeride değil ki.
Oradaydım ben ama öldüm yani.
Your powers are mine! Armed and dangerous!
Yani daha ne yapabilirsin ki bunu ama? Daha ne yapabilirsin? Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolar arasında lose da alabiliyormuşuz. Demek ki Kaptan Amerika bana göre böyle oynamıyor falan demiş. Bilmiyorum gerçekten Kaptan Amerika'yı nasıl daha iyi oynayabilirim. Sizler biliyorsanız bana yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kucak dolusu sevgilerle uğurluyorum efendim.